Ben kendim esas mesleğim, ben aşçıyım. İşte o zamanın parası, hanımın altınları, olan olmayan her şeyi denkleştirdik. Kendi yerimizi açtık. Ben komikten beri başkasının yanında çalışıyorum. Dedi kendi yerimizi açalım gibisine. Açtık, açtık. Açar açmaz kriz lafları çıktı. Yani sen krizi bırak dedikodusuna bile dayanamadı. Bir gün uzatmayayım, dükkana gittim. Gittim dediysem işte öğlen suları akşamdan kalmayayım. Gittim, kimse yok. Personel yok, maaş alamayınca. Birkaç kap yemek pişirdim kendi kendime. Baktım geri gelen giden yok. Aldım sandalyeyi elime. Verdim yazar kasaya odunu. Çıktım gittim sonra. Aşçılığı da terk ettim. Bir de o gün bugün bıçak almadım elime.